Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri hazırlanmakta olduğumuz cumamızı mübarek eylesin. Allah Celle Celaluhu bu cuma saatinin içerisinde duaların kabul edildiği o kıymetli zamanda cümlemizin dualarını kabul eylesin. Bugün sizlere Peygamberler aleyhimussalatu vesselam'dan sonra yeryüzünde güneşin üzerine doğmuş olduğu en şerefli insan olan Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh'ın vefatının yıl dönümü münasebetiyle onun hakkında inşallah onun ahlakı, onun teslimiyeti, onun peygambere olan muhabbeti, onun peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu bu yüce dine olan bağlılığı üzerinde inşallah örnekler sunarak Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı bugün inşallah beraberce zikredip anacağız. Her biri gökyüzünde birer yıldız olan sahabe-i kirama uyup ittiba etmeyi Allah bizlere nasip eylesin. Onların sevgisini, muhabbetini kalbimize yerleştirmeyi Allah bize nasip eylesin. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den 2 sene sonra dünyaya teşrif etmiştir. Allah Celle Celaluhu'nun Habibi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama daha İslamiyet gelmeden önce arkadaşlık ve dostluk yapmıştır. Hazreti Ebubekir daha Müslüman olmadan önce hiçbir puta tapmamıştır. Ağzına içki sürmemiştir. Hiçbir şekilde gayrimeşru bir zinaya düşmemiştir. Yani Hazreti Ebubekir İslamiyet'ten önce de temiz bir ahlaka sahip idi. Ve nihayet Hazreti Ebubekir Şam'a ticarete gittiğinde orada bir rüya görür. Rüyasını kendisi halife olduktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra anlatmıştır. Rüyasında şöyle bir rüya görmüştür. Gökyüzündeki ayın parçalandığını, parçaların yeryüzüne düştüğünü, bir parçasının da kendi evinden içerisine girdiğini görür.
Şam'daki meşhur Bahira adındaki bilir kişiye bu rüyasını anlatır. O da der ki sen nerelisin? Mekkeliyim. Kimlerdensin? Şunlardanım. Bil ki ileride Mekke'den bir peygamber çıkacak. Sen de onun dünyada arkadaşı olacaksın. Vefatından sonra da halifesi olacaksın. Nihayet Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz peygamber olduktan sonra Allah Celle Celaluhu ona Hira mağarasında Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Alak suresinin ilk 5 ayeti kerimesini indirdikten sonra Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ile Hazreti Ebubekir yolda anlaşmadan karşılaşırlar. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazreti Ebubekir'e Allah'ın ona vahiy gönderdiğini ve Allah'ın onu peygamber olarak seçtiğini söyleyince Hazreti Ebubekir, dikkat buyurun, hiç tereddüt etmeden, hiç şüpheye düşmeden, hiçbir soru sormadan Allah Resulü'nün huzurunda buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sözünü söyleyip Resulullah aleyhissalatu vesselama ilk iman eden adam olma şerefine nail olmuştur. Evet, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilk iman eden kimse Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh'tır. Ve iman etmesiyle beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmamıştır. Hatta iman ettikten sonra bir cezbe hali ona gelip Ya Resulallah, ben iman ettiğimi ilan etmek istiyorum dediğinde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ona izin verdiğinde Kabe-i Muazzama'nın orada çıkıp ilk hutbe okuyan, İslamiyet'i ilk söyleyen kimse olması hasebiyle Hazreti Ebubekir ilk hatip olarak da sayılmaktadır. Oradaki Mekkelilere Muhammed Allah'ın elçisidir, ben ona iman ettim, siz de ona iman edin diye söyleyince Mekkeli müşrikler Hazreti Ebubekir'in üzerine yürüyorlar. Onu yıkıyorlar. Yere yıktıklarında tekmeliyorlar. Hatta Utbe Hazreti Ebubekir'in yüzüne ayakkabılarıyla vuruyor. Hazreti Ebubekir'in burnu kanıyor. Yüzü parçalanıyor. Hatta ve hatta öyle bir hale geliyor ki öldü sanıp Hazreti Ebubekir'i bırakıyorlar.
İlk Müslüman olan insanın İslamiyetini ortaya koymasıyla yaşamış olduğu Kabe-i Muazzama'nın yanındaki olayı anlatıyorum. Hemen onun kabilesinden olanlar Hazreti Ebubekir'i alıp eve götürüyorlar. Anacığı başında Hazreti Ebubekir kendinden geçmiş. Bir rivayete göre bir gün iki gün ayılamıyor. Nihayetinde gözünü açtığında anacığı başında Selma der ki: ey oğlum, sana ne oldu? Niçin bu hale geldin? Karnın aç mı? Su ister misin? Al sana bir şeyler vereyim, şu suyu iç dediğinde gözünü açtığında ilk sözü Muhammed nerede? Ona bir şey oldu mu olmuştur. Anacığı, bilmiyorum evladım. Muhammed'e bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Sen şuradan biraz ye, biraz iç dediğinde vallahi Muhammed'i gözlerimle görmediğim müddetçe ne bir lokma yerim ne bir bardakta su içerim demiştir. Nihayet anasının ve bir hanımın kollarına girerek Hazreti Muhammed Mustafa'nın yanına götürmüşler. Efendimiz Darul Erkam'da sahabelerle beraber otururken Hazreti Ebubekir Resulullah'ı gördüğünde ya Resulallah sana bir şey oldu mu? Hayır, bana bir şey olmadı dediğinde anam babam sana feda olsun deyip Resulullah'ın kucağına atlayan adamdır Hazreti Ebubekir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Estaizu billah. وَالَّذ۪ي جَاءَ بِالصِّدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. O kimse ki kendisine Kur'an'ın geldiğini doğruladı. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ve o peygambere gelen Kur'an'ı da doğrulayan Hazreti Ebubekir radıyallahu teala an, ulaike humul muttakun. Gerçek takva ehli bunlardır buyuruyor. Gerçek iman ehli bunlardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Böyle bir sahabiden bahsediyoruz. Hazreti Ebubekir gibi bir adamı Allah Kur'an'da aklayıp temizliyor. İman nasıl yerleşmiş? Ya Rabbi, bizlerin de imanını kemale erdir. Teslimiyetimizi arttır. Muhabbetimizi arttır. Allah ve Resulünün yolunda infak hayır denildiği zaman cömert olmayı bizlere nasip eyle. Gelin şu cuma saatinde Rabbimizi şahit ederek, meleklerini şahit ederek, çocuklarımızın, ailelerimizin imanını ona emanet ederek aşk ile bir kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu kelimesiyle Huzuruna varmayı Allah bizlere nasip eylesin. Bu kelime-i şehadeti ona emanet ediyoruz. O muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.